Oğuz Atay, 1934 yılında İnebolu, Türkiye'de doğmuş ve 1977 yılında İstanbul'da vefat etmiştir. Türk edebiyatının en önemli yazarlarından biridir ve postmodern edebiyatın öncülerindendir. En bilinen eseri Tutunamayanlar, modern Türk edebiyatının başyapıtlarından sayılır. Bu roman, toplumdan kopmuş bireylerin hayatlarını ve iç dünyalarını irdeleyen derinlemesine bir eserdir. Atay, bu eserinde bireyin yalnızlığını, toplumsal beklentilere karşı duruşunu ve varoluşsal sorgulamalarını ele alır. Diğer önemli eserleri arasında Tehlikeli Oyunlar ve Korkuyu Beklerken bulunur. Tehlikeli Oyunlar, bir yazarın kendi hayatını ve çevresindeki insanları sorgulayan bir anlatım sunar. Korkuyu Beklerken ise çeşitli kısa hikayelerden oluşur ve her biri insan psikolojisinin derinliklerini keşfeder. Atay'ın üslubu ironik ve mizahi bir ton taşır, bu da onun eserlerine özgün bir hava katmaktadır. Hayatı boyunca bireyin iç dünyasını, toplumsal baskıları ve insanın kendini gerçekleştirme çabalarını ustaca işlemiştir. Eserleri hem akademik çevrelerde hem de geniş okuyucu kitlesi arasında büyük ilgi görmeye devam etmektedir. Oğuz Atay'ın etkileyici bir sözüyle bitirelim. Hayatta en zor olan şey, insanın kendi kendisiyle barışık yaşamasıdır.